Biz ilk gördüğümüzde hastamızın hem kollarının hem bacaklarının güçsüzlüğü vardı. Hastanın oturma dengesi yoktu, oturamıyordu. Bacaklarının hiç hareketi yoktu. Bu hikaye şöyle, yaklaşık 1,5 sene önce bir kaza sonrası koluna kırık olmuştu. Kırık sonrası kolunda enfeksiyon kapmıştı. Hastamız çeşitli tedaviler gördüğü hastanede düzelmeyince başka hastaneye yönlendirilmiş. Daha sonra bu enfeksiyonun bütün omuriliğine hem boyun kısmına hem de bel kısmına olduğu saptanmış. Boyun bölgesinde ameliyat olmuştu. O ameliyattan sonra kollarında bir kısmen bir güç kaybı geri gelmişti. Yalnız bacaklarının güçsüzlüğü devam ediyordu. Biz hastayı gördüğümüzde hastanın oturma dediğim gibi oturma dengesi yok. Tamamen başkasının yardımına bağımlı, hem ağrısı olan bir hastamızdı. Hastamızı bu tedaviye aldık biz bu hastanemizde, yatırdık hastamızı. Yatarak bir rehabilitasyon programı kendisine uygun gördük. Günde 2 seans hem sabah hem akşam olmak üzere. Tedavinin devam ederken hastamıza acaba alternatif olarak neler yapabiliriz de daha hızlı iyileşsin diye hastamıza ozon tedavisi, akupunktur tedavisi ve kendi kanından CGF dediğimiz konsantre faktör uygulaması yaptık. Tedavi sonunda hastamızın da kendisinin iyileşmeyi istemesinin büyük bir rolü oldu. Böylece hastamız şu an tamamen bağımsız, başkasının ihtiyacı olmadan günlük işlerinde kendi işini yapabilen bir duruma geldi.